Herkese merhaba, biz GİDS Kişilik Testi ekibi. Ben Beyza. Ben Ela.
Ben Oya.
Ben Cem. Bu videoda size GİDS kişilik testi anlatacağız. Kişilik tipinizi merak ediyorsanız testi çözebilir ve videonun devamını izleyebilirsiniz.
GİDS kişilik testi, bireylerin kişilik yapılarını kısa sürede ve çok boyutlu biçimde analiz eden, teorik temelli güçlü bir dijital test sistemidir. Piyasadaki testlerin çoğu ya çok uzun ya da tek bir modele dayalı. GİDS, bu sorunları aynı anda çözmek üzere sadece elli sorudan oluşan ama çoklu kuramsal altyapıya sahip bir analiz sunar. Kuramsal temelde Big Five, M B T I, Jung ve duygusal zeka kuramları yer alır. Bu yapı duygusal algı ve karar verme tarzları gibi özgün eklemelerle genişletilmiş ve böylece dokuz analitik eksen tanımlanmıştır. Kullanıcının verdiği her yanıt bu eksenlere özgü ağırlıklarla puanlanır. Test sonunda algoritma bu puanlara göre on iki kişilik tipinden size en yakını ve diğerleriyle olan benzerlik oranlarını belirler. Tüm bu süreç tamamen tarayıcı üzerinden gerçekleşir. GİDS, H T M L, C S S ve Vanilla JavaScript ile geliştirilmiş hafif bir sistemdir. Herhangi bir framework kullanılmaz, bu sayede hızlı çalışır, veri sunucuya aktarılmaz ve G D P R uyumlu gizlilik sağlanır. Skor hesaplama, arka planda çalışan bir ağırlıklı katsayı algoritması ile yapılır. Sonuç ekranındaki grafikler doğrudan tarayıcıda üretilir ve tüm görseller vektörel S V G formatındadır. Bu yüksek çözünürlükte kalite kaybı olmadan görüntülenme sağlanır. GİDS, bireyler için kişisel farkındalık, meslek önerileri ve iletişim tarzı analizleri sunar. Kurumsal düzeyde ise ekip uyumu ve liderlik biçimleri için kullanılabilir. Gelecekte görsel, işitsel sürümler ve çok dilli destekler planlanmaktadır. En sonda ise testi çözen kullanıcıların yaş, cinsiyet ve meslek bilgilerini analiz ederek farklı profillerde hangi kişilik tiplerinin öne çıktığını gözlemledik. Böylece demografik değişkenlerle kişilik yapıları arasındaki ilişkiyi inceleme imkanı bulduk.